Herkese merhaba arkadaşlar, ben Super Smash, bugün sizlerle Five Nights at Freddy's için bir gizemini araştıracağız. Arkadaşlar, ilk bölümde de demiştim zaten oyunu. Five Nights at Freddy's üçte bir sürü gizem var diye bir tanesini bulduk, hemen göstereceğim. Herhangi bir night'ta olabilirsiniz arkadaşlar. Girin, yani hangi night'taysanız o night'ta girin arkadaşlar. Açılsın. Ee, arkadaşlar kamerayı açın. Cam sekizde arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi Balloon Boy'un posteri var. Tam e, nasıl gösterebilirim ben işte. Play Audio'nun üstünde resmi var. Şu gelsin şuraya. Heh. Ona tıklayın arkadaşlar. Böyle bir bug olacak. Heh. Bug bittikten sonra böyle bir mini game açılıyor arkadaşlar. Mini game böyle Balloon Boy'uz biz. Güzel güzel gidiyoruz. Balonları topluyoruz. Şöyle balonları topladık. Bir tane kalıyor arkadaşlar. Bu ending için çıkmayın oradan. Gidin. Şuradan atlayın. Buradan böyle. Hadi be. Heh, tamam. Onun üstlerine geçmeyin. Orada hiçbir şey olmuyor. Göstereceğim şimdi orayı da. Neyse. Ee, şurada Puppet var. Yani bana göre Puppet. Yanına gittiğinizde hiçbir şey olmuyor. Oyun böyle o balonda alınca bitiyor. Sonra kaldığınız night'tan devam ediyorsunuz arkadaşlar. Yüklensin şu. Ee, bu böyle bir easter egg'di. Yani gizemli. Bin taşı Five Nights at Freddy's üç easter egg gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bay bay.